Hiç kendinizi bu dünyaya ait olmayan bir yabancı gibi hissettiğiniz, tam olarak belirleyemediğiniz bir yere karşı özlem duyduğunuz anlar oldu mu? Bu duygular gelip geçici düşüncelerden ziyade içinizde yankılanan daha derin bir gerçeğin fısıltıları olabilir. Yıldız tohumları fikri, ruhsal araştırmaların okült alanında ortaya çıkmış ve dünyevi yaşamdan kopukluk hissedenlere bir rahatlık ve içgörü sunmuştur. Bu videomuzda efsanevi hipnoterapist Dolores Cannon'ın öğretilerinden yola çıkarak yıldız tohumu olabileceğinizi gösteren eşsiz beden işaretlerini incelemek üzere bir yolculuğa çıkıyoruz. Videomuza başlamadan önce kendinizde ya da tanıdığınız herhangi birinde bu ilginç bedensel lekelerin olup olmadığını yorum olarak bildirebilirsiniz. Videomuzu tamamladıktan sonra hepsini tek tek yorumlayacağız. Öncelikle yıldız tohumu ismini ilk kez duyanlar için kısa bir açıklama ile başlayalım. Yıldız tohumları, yani bilinen diğer adıyla yıldız insanları, dünyayı iyileştirmek, dünyanın frekansını yükseltmek, insanların tekamül sürecini tamamlamalarına yardım etmek ve öğretmek için ilahi ve yüksek bir amacı yerine getirmek üzere dünyaya gelen ruhlardır. Yıldız tohumlarının insanlara ilham veren, rehberlik eden, gezegenin geliştirilmesine katkıda bulunmak için başka gezegenlerden gelmiş olan gezgin ruhlar olduğuna inanılıyor. Bazı yaygın inanışlara göre gezegenin gelişmesine katkıda bulunmak için dünyaya gönderilen ruhlar olan ışık işçilerinin çocukları oldukları da kabul edilir. Bedenlerimiz bu kutsal yolculuğun işaretlerini taşıyor olabilir. Bu işaretlerin fiziksel özelliklerinin ötesinde kozmik bir öneme sahip olduğuna, göksel kökenlerimizi ve ruhani görevlerimizi sürekli hatırlattığına inanılır. Şimdi sizlere yıldız tohumu olup olmadığınızı anlamanıza yardımcı olacak yedi bedensel işareti anlatacağım. Bir numara, alışılmadık doğum lekeleri. Olağan dışı benler veya cilt desenleri. Yıldız tohumlarını tanımanın en yaygın ve büyüleyici yollarından biri sıra dışı doğum lekeleri veya cilt desenleridir. Dolores Cannon'ın öğretileri bu işaretlerin genellikle cildin tuvaline oyulmuş gizli semboller olarak ortaya çıktığını, yoruma meydan okuduğunu ve kozmik anlamları hakkında daha fazla araştırmaya ilham verdiğini belirtmektedir. Bu doğum lekeleri göksel sembollere, geometrik desenlere veya uzak galaksilerin ve yıldız sistemlerinin karmaşık haritalarına dikkat çekici bir benzerlik taşır ve onları sıradan cilt anomalilerinden ayırır. Birçok yıldız tohumu bu benlerin sadece genetik anomaliler veya rastgele olaylar değil, kozmik soylarının derin ifadeleri olduğuna inanır. Her benin sahibiyle ilahi mirası veya yüksek boyutlu benlikleri arasında bir bağlantı görevi gören eşsiz bir enerjik imzası vardır. Yıldız tohumları uzak takım yıldızlarının, kutsal geometrilerin veya derilerine kazınmış karmaşık desenlerin içinde saklı olan kadim kozmik kodlarının yankılarını algılayabilirler. Cannon'a göre bu doğum lekeleri sadece fiziksel süslemelerden daha fazlasıdır. Göksel bilgelik ve kozmik uygarlıkların kolektif hafızasıyla dolu güçlü ve enerji ruh kanallarıdır.
Yıldız tohumlarının bu işaretler aracılığıyla ilahi frekansları ve kozmik içgörüleri iletebilecekleri, gezegensel değişim için aydınlatıcı bir fener görevi gördükleri söylenir. Bu işaretler yıldız insanının küresel deneyimlerde yol almasına ve ruhunun kaderine uyum sağlamasına yardımcı olur. Yıldız insanları bu işaretlerin öneminin farkına varıp kendilerini keşfetme ve ruhlarıyla bütünleşme yoluna girdiklerinde kendi kozmik kimliklerinin ve ruhani miraslarının gizli yönlerini ortaya çıkarabilir. Özünde yıldız tohumlarındaki olağan dışı deri desenleri ve benlerin incelenmesi kozmik sembolizm ve gizli bilgi ağını ortaya çıkartır. Bu işaretleri Dolores Cannon'ın öğretilerinin merceğinde inceleyerek onları uzak yıldızların ışığını taşıyan, aramızda yürüyen göksel varlıkların varlığını duyuran uğurlu işaretler olarak tanıyabiliriz. Listemizin ikinci sırasında açıklanamayan yara izleri ya da gizemli izler var. Yıldız tohumu beden izleri. Yıldız tohumlarını insanlığın geri kalanından ayıran gizemli özelliklerden biri de vücutlarındaki açıklanamayan yara izleri veya işaretlerin bulunmasıdır. Bu izler genellikle açıklanamayan ve günlük insan deneyiminin kapsamı dışında kalan şekillerde ortaya çıkar. Bu izler yalnızca ortaya çıkış biçimleriyle değil, aynı zamanda yıldız tohumunun kozmik yolculuğuyla bağlantılı olarak sahip oldukları derin anlam nedeniyle de benzersizdir. Yıldız tohumları arkalarındaki geçmiş uygarlıkların anılarını çağrıştıran karmaşık sembollerden, başka dünyalardan kodlanmış mesajlar taşıyor gibi görünen geometrik desenlere kadar yara izleri taşıyor olabilir. Bazı yıldız tohumlarında cerrahi kesiklere benzeyen izler olduğu da iddia edilmektedir ki bu dünya dışı yaşamla ya da dünyanın ötesinden ileri uygarlıklarla daha önce temas kurulduğuna dair spekülasyonlara yol açmıştır. Dolores Cannon bu izlerin yıldız tohumlarının gezegenler arası fiziksel anıları olduğunu ve geçmiş yaşamların, kozmik görevlerin ve insan kavrayışının ötesinde derin deneyimlerin izlerini taşıdığını iddia etmektedir. Bu esrarengiz yara izlerinin fiziksel anormalliklerden daha fazlası olduğu, keşfedilmeyi bekleyen kozmik bilgeliği ve gizli bilgileri temsil ettiği söylenmektedir. Her yara izi bir hikaye barındırır. Yıldız tohumunun kozmostaki ruhani yolculuğunun bir parçası fiziksel bedenlerinin tuvaline kazınmıştır. Regresyon terapisi ve derin düşünme yoluyla yıldız tohumları bu yaraların içinde saklı olan daha derin anlamları deşifre edebilir, kozmik miraslarına, ruhsal misyonlarına ve küresel evrimin daha büyük şemasındaki yerlerine ışık tutabilirler. Bu yaralar aynı zamanda bilinç gelişimi ve ruhsal uyanış için güçlü katalizörler olarak da işlev görür. Yıldız tohumları bu izlerin önemini takdir etmeye başladıkça düşüncelerinde, bilinçlerinde ve farkındalıklarında önemli değişiklikler yaşayabilir. Yıldız tohumları bu yaralar aracılığıyla sıradan ve ilahi dünyalar arasında bir köprü görevi gören kutsal bir misyon için dünyada enkarne olmuş kozmik varlıklar olarak gerçek kimliklerini hatırlamaya davet edilir.
Özünde yıldız tohumlarında bulunan gizli yara izleri ve işaretlerin incelenmesi, kozmik önemi ve çoklu gerçeklikleri olan bir ağı ortaya çıkartır. Bu izler, yıldız tohumlarının kozmik tarihini, kozmosla olan bağlantılarını ve uyanışın eşiğindeki bir gezegeninde değişimin aracıları olarak konumlarını hatırlatmaktadır. Listemizin üçüncü sırasında yıldız tohumu göz özellikleri yer alır. Ruhsal uyanışın ipuçları. Yıldız tohumlarının gözleri çok önemlidir. Çünkü onların gözleri kozmik özlerinin dünyaya yansıtıldığı portallerdir. Bu gözlerin fiziksel organlardan daha fazlası olduğu söylenir. Bu gözler yıldız tohumunun ilahi mirasının özünü temsil eder ve insan duyularının erişemediği gerçeklik alemlerine bakış sağlar. Yıldız insanlarının gözleri genellikle insan genetiğinin beklentilerine meydan okuyan olağanüstü bir renk yelpazesiyle karakterize edilir. Yıldız tohumları gizemli cazibeleri ve ruhani güzellikleriyle gözlemcileri büyüleyen metalik, turkuaz veya yeşil tonlarına sahiptir. Bu büyüleyici mavilerin diğer boyutlardan ve göksel evrenlerden gelen frekanslarla yüklü yıldız tohumunun ruh özünün yansımaları olduğu söylenir. Böyle gözlerle birlikteyken sanki sonsuzluğun derinliklerine bakıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Dahası yıldız ruhları yalnızca gözlerinin rengiyle değil, bakışlarının yoğunluğuyla da bilinir. Pek çok yıldız tohumu dünyevi yaşlarına meydan okuyan gizemli bir bakışa, derin bir varlığa ve kadim bir bilgeliğe sahiptir. Gözlerinin altında doğrusal zamanı aşan derin bir bilgi, kozmik gerçeklerin ve ilahi amacın bir anısı vardır. Yıldız tohumunun bakışları, illüzyon perdesini aşarak her şeyin birbirine bağlı olduğunu ve ruhun ebedi varlığını ortaya çıkarır. Dolores Cannon'ın öğretileri, yıldız insanı ruhlarının evrendeki yolculuğunu kendi gözleriyle algıladıklarını belirtir. Bakışlarıyla sevgi, bilgelik ve kozmik uyum mesajları ileterek insanları kendi ilahi özlerini ve ruhani potansiyellerini tanımaya davet eder. Bu gözler bir aşinalık hissi uyandırma gücüne, yıldızlarla yeniden bir araya gelmeyi arzulamamıza neden olan ruh karıştırıcı bir hisse sahiptir. Doğumumuzu yeniden gerçekleştirme gücüne sahiptirler. Basitçe söylemek gerekirse, yıldız tohumlarının göz özelliklerini keşfetmek, evrene nasıl bağlı olduğumuz hakkında daha fazla bilgi verir. Yıldız tohumları gözleri aracılığıyla bizi kozmostan ayrı olmadığımızı, aksine onun sonsuz güzelliğinin ve ilahi bilgeliğinin tezahürleri olduğumuzu hatırlatır. Onların göksel gözlerinin derinliklerine bakarken, kozmik atalarımızın gerçekliğine uyanır ve özümüzde uzanan tek evrimsel macerayı kucaklayabiliriz. Listemizin dördüncü sırasında olağan dışı aurik renkler yer alır, ezoterik enerji imzaları.
Fiziksel bedeni çevreleyen enerji alanına aura denir ve kişinin duygusal, ruhsal ve enerjik durumlarını yansıtır. Yıldız tohumları söz konusu olduğunda aurik alan genellikle normal insan aurası aralığının dışında renkler sergiler ve titreşim frekansları ve göksel kökenleri hakkında ipuçları sağlar. Işıltılı altın ve havadar gümüşten yanar döner maviye kadar değişen bu benzersiz aurik renkler kişinin duygusal durumunun bir yansıması olmaktan ziyade kozmik özünün güçlü ifadeleridir. Yıldız tohumlarının aurik renklerinin onları sıradan insanlardan ayıran enerjik özelliklere sahip olduğu düşünülmektedir. Bu renkler yüksek boyutlardan ve göksel dünyalardan gelen frekanslarla doyurulmuştur. Bu renkler genellikle çok boyutlu, parlak ve ışıltılı, kozmik bilinçle titreşen ve uzak yıldızlardan gelen ışıklar olarak tanımlanır. Her rengin yıldız tohumunun dünya üzerindeki misyonuna, ruhsal armağanlarına ve bireysel ruh yolculuklarına karşılık gelen benzersiz bir anlamı vardır. Dolores Cannon bu eşsiz aurik renklerin yıldız tohumlarını kendini gerçekleştirme ve ruhsal aydınlanmaya doğru yönlendiren enerji verici ışıklar olarak hizmet ettiğini iddia eder. Yıldız tohumları kozmik bilgelikleri, ilham ve ilahi rehberlikleri aldıkları aurik emanasyonları aracılığıyla yüksek bilince uyumlanırlar. Yıldız tohumları ilahi yaşam gücü enerjisinin kanalları haline gelir, insanlığı yükselten ve gerçek kimlikleriyle kozmik misyonlarıyla hizalanarak kolektif ilerlemeyi hızlandıran dönüştürücü enerjiler getirir. Buna ek olarak yıldız tohumlarının eşsiz aurik renkleri içsel ruhsal yetenek ve becerilerinin göstergeleridir. Göz kamaştırıcı altın auralara sahip sporcular güçlü şifa yeteneklerine ve güçlü bir ruhani bağlantıya sahip olabilirken, yanar döner mavi auralara sahip olanlar yüksek algısal ve empatik yeteneklere sahip olabilir. Tersine ruhani gümüş auralar güçlü bir ruhani anlayış duygusunu ve yüksek metafizik fikirlere hakimiyeti temsil eder. Yıldız tohumlarının olağanüstü aurik renklerini keşfetmek aslında kozmik güzelliğin ve ilahi anlamın bir goblenine bakmak gibidir. Yıldız tohumları ışığın ve bilincin sonsuz dansını temsil eden canlı renkleriyle evrenle olan bağlantımızı ve her birimizin sahip olduğu sınırsız potansiyeli sürekli olarak hatırlatır. Yıldız tohumlarının parlak aurik alanlarına bakarken kendi kozmik hikayenizi tanımak ve özünüzde uzanan kendini keşfetme ve ruhsal gelişim yolculuğunu memnuniyetle karşılamak için motive olabilirsiniz. Listemizin beşinci sırasında anatomik anomaliler, genetik anomaliler yer alır. Yıldız tohumları anatomik varyasyonlar ve genetik anomaliler gibi çarpıcı ve sıklıkla fark edilen özellikleriyle genel nüfustan ayrılırlar. Bu küçük değişiklikler geleneksel insan planından önemli bir sapma anlamına gelir ve yıldız tohumunun dünya dışı mirasına ve evrimsel potansiyeline işaret eder.
Yıldız tohumlarında görülen önemli bir yapısal farklılık da artan sinirsel bağlantı ve beyin aktivitesidir. Yıldız tohumları gelişmiş yaratıcılık, artan sezgi ve daha hızlı öğrenme oranları da dahil olmak üzere daha üst düzey bilişsel yeteneklere sahiptir. Beyinlerinin daha yüksek bir frekansta çalışması, daha yüksek bilinç düzeylerine ve çok boyutlu farkındalığa erişmeyi kolaylaştırması mümkündür. Bu nörolojik varyasyonların yıldız tohumunun yüksek ışık ve bilgi frekanslarını özümseme ve kozmik dünyanın inceliklerinde gezinme konusundaki içsel yeteneğini gösteren son derece evrimsel atalarının ifadeleri olduğu düşünülmektedir. Artan beyin aktivitesine ek olarak yıldız tohumları ileri evrimle ilişkili benzersiz bir dizi genetik göstergeye sahip olabilir. Bu genetik anomaliler gen ifadesi kalıplarındaki farklılıklar, D N A dizilişlerindeki mutasyonlar veya aktive edilmeyi bekleyen gizli genetik potansiyel olarak ortaya çıkabilir. Bu genetik anomalilerin yıldız tohumunun kozmik atalarından aktarılan evrimsel planları ve kodlanmış bilgileri içeren genetik geçmişinin kanıtı olduğu düşünülmektedir. Dahası bu genetik ve anatomik farklılıklar tesadüfi olmayıp diğer yıldız tohumlarının dünya misyonlarının kasıtlı olarak planlanmış bileşenleridir. Yıldız tohumları insan evriminin bir sonraki aşaması için potansiyel katalizörlerdir. Eşsiz ve fiziksel genetik yapıları nedeniyle derin ruhsal farkındalığın ve değişimin anahtarını ellerinde tutarlar. Kolektif evrimi teşvik eden ve yeni bir varoluş paradigması yaratmaya yardımcı olan yüksek ışık ve bilinç frekanslarını dünyaya demirleme yeteneğine sahiptirler. Yıldız tohumları arasında genetik anomalilerin ve morfolojik farklılıkların incelenmesi, yaşamın dokusuna işlenmiş kozmik önemi ve evrimsel potansiyeli ortaya koymaktadır. Yıldız tohumları farklı biyolojik özellikleriyle insan evriminin bir sonraki aşamasını temsil etmekte, birleşik bilincin hüküm süreceği ve bilincin büyüyeceği bir zamana işaret etmektedir. Aramızdaki varlıklarını kabul ederek yıldız tohumlarının değişim elçileri ve gezegensel yükseliş yolundaki müttefikler olarak rollerini onurlandıralım. Listemizin altıncı sırasında açıklanamayan mistik alerjiler, hassasiyetler ve yüksek bilinç yer alır. Yıldız tohumları genellikle yüksek titreşim frekanslarının ve enerjisel hassasiyetlerinin fiziksel ifadeleri olan açıklanamayan alerjilere veya hassasiyetlere sahiptir. Geleneksel tıp bu reaksiyonları anlatmakta zorlanabilir. Ancak Dolores Cannon bunların yıldız tohumunun ruhsal yolu ve dünyevi görevi düşünüldüğünde son derece önemli olduğunu savunmaktadır. Yıldız tohumları yüksek boyutlardan ve ilahi alemlerden geldikleri için sevgi, ışık ve yüksek bilinç titreşimleriyle uyum içinde olan ve doğal olarak yüksek bir titreşim frekansına sahiptir. Ancak bu artan enerji hassasiyeti onları aynı zamanda dünyanın yoğun enerjilerine karşı daha da savunmasız kılar. Bu nedenle yıldız tohumları daha düşük frekanslara sahip belirli gıdalara, ilaçlara veya çevresel faktörlere karşı hassaslaşabilir veya alerji geliştirebilir.
Yıldız tohumunun ilahi özü ve ruhani amacı, fizyolojik tepkilerden daha çok fazlası olan bu açıklanamayan alerjiler ve hassasiyetlerle sembolize edilmektedir. Cannon'a göre bunlar, yıldız tohumunun düşük titreşimleri daha yüksek sevgi ve ışık frekanslarına dönüştürme yeteneğinin işaretleridir. Yıldız tohumları simyasal dönüşüm yöntemini destekler, negatifliği pozitifliğe dönüştürür ve bu yoğun enerjileri fiziksel bedenleri aracılığıyla algılayıp işleyerek kolektif bilincin yükseltmesine yardımcı olur. Bu hassasiyet aynı zamanda yıldız tohumlarının kozmik kökenlerini ve amaçlarını hatırlatır. Yıldız tohumlarından ilahi özlerini kucaklamaları ve dünyevi varoluşun zorluklarını aşarken dünyaya ışığın yüksek frekanslarını demirlemeleri istenir. Alerjik ve hassasiyetlerle ilgili deneyimlerin bir sonucu olarak yıldız tohumları tüm varlıkların birbirine bağlılığı ve ruhsal ilerleme yolunda empati, şefkat ve öz bakım değeri hakkında daha derin bir farkındalık kazanır. Özetle yıldız tohumlarında açıklanamayan alerjiler ve hassasiyetleri incelemek, onların ışık habercileri ve değişim ajanları olarak işlevlerini daha iyi anlaşılmasını sağlar. Yıldız tohumları dönüşümün simyasal ilkelerini yansıtır ve enerjiye karşı artan duyarlılıklarını kabul edip, dünyevi varoluşun inceliklerini müzakere ederken insanlığın aydınlanması için katalizör görevi görür. Dünyada ışığın daha yüksek frekanslarını demirler ve insanlığın aydınlanmasını hızlandırır. Yıldız tohumları sevgi, uyum ve birliğin hüküm sürdüğü bir geleceğin yolunu açar. Bu onların ilahi görevidir. Listemizin son sırasında hassas enerji çakraları yer alır. Hassas enerji merkezleri ve iç alem bağlantısı. Hassas enerji merkezleri olan çakralar, yıldız tohumları için ruhani yolun önemli bir parçasıdır. Bu kişiler özellikle bedenin süptil enerji sistemi boyunca yer alan başlıca enerji merkezlerinde olmak üzere enerji konusunda artan bir farkındalığa sahiptir. Dolores Cannon bu artan hassasiyetin yıldız tohumlarının daha yüksek boyutlardaki ruhani alemlerle bağlantı kurma konusundaki doğal yeteneklerinin bir yansıması olduğunu ve bunun da onların şifa enerjilerinin ve ilahi bilgeliğinin habercileri olarak hizmet etme yeteneklerini desteklediğini açıklar. Yıldız tohumları çakralarındaki enerji akışında güçlü hisler veya değişiklikler yaşadıklarında aktive olan ve gözleri kamaşan enerjik merkezlerdir. İlgili çakraların açıldığını ve dengelendiğini gösteren bu deneyimler karıncalanma, sıcaklık, basınç ve hatta duygusal boşalmaları içerebilir. Yıldız tohumları içlerindeki ve çevrelerindeki süptil enerjilere uyumlandıkça gerçeğin çok boyutlu kısımlarını kat etme ve bilincin daha yüksek alemlerine ulaşma konusunda giderek daha becerikli hale gelirler. Her çakra insan deneyiminin ve ruhsal gelişiminin belirli bir yönüne açılan bir portal görevi görür. Yüksek enerji hassasiyetleri nedeniyle yıldız tohumları bizi ilahi bilgeliğe ve küresel bilince bağlayan taç çakradan hayatta kalmayı ve topraklanmayı yöneten kök çakraya kadar bu enerji merkezlerini daha iyi hissedebilir ve onlarla çalışabilirler.
Bu yüksek ışık frekanslarının entegrasyonunu ve gizli ruhsal potansiyelinin uyanışını kolaylaştırır. Buna ek olarak elektromanyetik duyarlılıkları nedeniyle yıldız tohumları insanlığın yararı için ilahi bilgeliği ve enerji şifasını kullanabilir. Yıldız tohumları enerji merkezlerinin bilgisini ve ustalığını geliştirdikçe hem kişisel hem de kolektif düzeyde dönüşüm için güçlü dönüştürücü ve şifacılar haline gelir. Gezegensel şifayı desteklemek, bilinci yükseltmek ve ruhsal büyümeye ilham vermek amacıyla çakralarının dönüştürücü potansiyelinden yararlanmak için enerji şifası, meditasyon ve ruhsal hizalanma gibi teknikleri kullanırlar. Basitçe ifade etmek gerekirse, yıldız insanları hassas enerji merkezlerini incelerken onların enerjik vekiller ve ışık taşıyıcıları olarak işlevleri hakkında çok şey ortaya koyar. Yıldız tohumları enerjiye karşı yüksek duyarlılıkları sayesinde içlerindeki enerjinin her nüansına uyumlanırken şifa gelişimini ve ruhsal ilerlemeyi desteklemek için kendi içsel kapasitelerine uyanırlar. Yıldız tohumları dünyada ışığın daha yüksek frekanslarına demirler ve sevgi, uyum ve birlik dolu bir geleceğe giden yolu aydınlatarak insanların uyanışını hızlandırırlar. Özetle yıldız tohumu beden işaretlerinin incelenmesi, evrenin karşılıklı bağımlılığına ve insan yaşamının karmaşık yapısına aydınlatıcı bir bakış sağlar. Dolores Cannon'ın anlayışlı öğretilerinden esinlenerek kozmik mirasımızı kucaklamaya ve sadece dünya gezegeninin sakinlerini değil, ruh genişlemesi ve ruhsal aydınlanma konusundaki kozmik varlıklar olduğumuz büyük gerçeğine uyanmaya teşvik ediliyoruz. Yıldız tohumu mirasımızı ve ilahi misyonumuzu kucaklarken yeni bir birliktelik, sevgi ve gezegensel dönüşüm dönemine hoş geldiniz diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Zaman ayırdığınız için minnettarım. Hala benimle birlikteyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Böylece size ek bilgi tezahürleri, felsefe ve kişisel gelişim fikirleri sağlayacak yeni videolarla ilgili güncellemeleri alabilirsiniz. Ve her zaman sizin için burada olduğumuzu asla unutmayın ve size başarı ve mutluluk dolu mümkün olan en iyi hayatı diliyoruz.